Geliyor, geliyor. Kim geliyor? Hele bir bakın kim gelmiş.
İyi ki doğdun Memiş. İyi ki doğdun.
Evet arkadaşlar.
İyi ki doğdun Memiş.
Evet. Kral ekibi budakçılarının e, gördüğünüz gibi kral, kral ekibi budakçılarının doğum günü sürprizi abilerine.
Ne yaptınız oğlum siz ya? Üfleyeyim mi?
Halil Civil abisi, şey Halil Civil kardeşi Memiş Topuz abisine sürpriz yaptı.
Allah razı olsun. Arkadaşlar teşekkür ederim.
Evet.
Allah senden razı olsun.
Evet, görüşlerinizi alalım.
Allah. <laughs> Ne diyeyim işte, Allah razı olsun.
Heh.
Mahcup ettiniz.
Üfleyebilirsiniz.
Hepsine birden mi?
Hepsine. Maytabını yakmadın buraya.
Yaptım ya. Bu bitti.
Heh. Şimdi alkış. Evet, iyi ki doğdun.
Arkadaşlar teşekkür ederim. Hiç gerek
Evet.
Bir şey, bir şey değil canım.
yok ya.
Afiyet şeker olsun.
Şunu bir tutsana bize.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Evet, şimdi biz de doğum gününü kutlayacağız.
Yok lan.
Doğum günü kutlu olsun.
Sağ olun, Allah razı olsun.
Allah seni başımızdan eksik etmesin.
Amin amin cümlemizi cümlemizi.
Bütün abilerimi başımızdan eksik
Doğum günün kutlu olsun kardeşim.
Allah razı olsun, Allah razı olsun.
etmesin.
Gel oğlum, doğum günün kutlu olsun.
Allah razı olsun.
Hepsini göster, hepsini göster.
Allah nice yeni yıllara kavuştursun.
Allah razı olsun.
Abi abi şu
Hepsini göster. Bunları şey yapacağım ben.
Eyvallah canım.
Abi doğum günün kutlu olsun, nice mutlu
Allah razı olsun
Happy
yıllara, sağlıklı.
canım benim. Sağ olasın canım benim.
birthday to you.
İlk bir numara abi.
Lan gel gel, bir şey olmaz.
Evet. <laughs>
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Evet, sırasıyla kral ekip budakçıları doğum günü kutlamasını yaptık.
Allah razı olsun hepinizden.
To you.
Ee, pastamızı da keseceğiz şimdi. Aynen kral ekip budakçılarına uygun bir şekilde keseceğiz.
Allah izin verirse.
Bıçkıyla mı?
Evet, dur. Bu Evet, bıçkımızı çektik. Biz kral ekibi budakçılar olduğumuz için bıçağla kesmeyeceğiz. Yani bıçkıyla keseceğiz. Evet.
Temizlemiştir ya.
Evet. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Sen kes.
Şeye ver.
Temiz mi gerçekten?
Temiz o, temiz.
Şimdi şöyle yapalım o zaman.
Heh.
Ortadan bir kesek.
Evet, budakçılar illa ki öyle yapar bu işi yani. Bir dakika, şunlar zararlı mı?
Şeyler de al. Maytaplar da al. Şeyi de al. Onları alsana bir. Hı. Hepsini al, hepsini al. Yarısını bayanlara, çalıcılara gönderelim.
Tamam.
Çalıcılar doğum pastamdı.
Dur şöyle bir daha vurayım.
Bu da hediye.
Bir tabak var mı?
Tabak yok.
Bir tabak versene ona bir.
Gördün mü?
Gördüm.
Süleyman bir tabak ver gülüm be.
Gördüm. Bu da doğum pastam diyor, bu da hediye diyor.
Ha, tabağın kendine göre.
Dışarıdan gelmiş diyor.
Evet.
Şu yeter değil mi?
Ya yeter, onlar bölüşsünler, yesinler.
Al.
O şey oldu ya biraz.
Kapatayım. Kapat.
Evet. İnşallah daha nice yıllara.
Evet, evet arkadaşlar, e, bu doğum gününü bana hazırlayan arkadaşlarımın hepsine teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun. Hepsine ben de iyi ki varsınız diyorum.
Senden Allah razı olsun.
Alkış, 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 alkış. İki kişi alkışladı, ağzını kırayım ya.